Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi bugün İdil'in eski oyuncaklarını çıkardık.
Evet.
Ceyloş'la birlikte bakacağız.
Evet.
Bakalım neler var. Aa, İdil, bu ne?
Ne? İki.
Ütü. Al Ceylo, sen bununla oyna.
Anne bak bu çocuklar için.
Bakayım. Aa, bunu mama sandalyesinin önüne yapıştırıyorduk senin.
Evet.
Dur bunu ayıralım, koy kenara kızım. Ben koyayım karışmasın. Tamam.
Bak şimdi. Bakın.
Ay o da kırılmış. Huu, çok havalı. Kırılmış ama anneciğim, onu atalım mı ya?
Atmıyorum anne, yazık. Oyun oynayayım ben.
Yazık mı? İşte atamaya, atmaya kıyamadığımız oyuncaklar. Mesela burada da robot var İdil bak.
Taşbik, taşbik.
Canım arkadaşım.
Sısım.
Hiç yalnız bırakmadı. Hep yanındayım.
Dedim.
Tosbik, Tosbik, sen çok sevimlisin.
Taşbik.
Seni çok sevdiğimi bilmelisin. Ve bu. Bak bunu da şey, e, hani Ceylin'i yere yatırıyoruz.
Ve bu.
Oyun halısı var ya.
Hı hı.
Ona asarız onu da.
Ondan sonra.
Onu da ayıralım. Aa İdil, bunu hatırladın mı? Pony. Çok severdin.
Evet. Evet. Bu benim.
Hmm.
Vın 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 vın.
Oo, arabalar. Bakalım. Başka nelerimiz?
Dur dur dur.
Kamyon. Bunu baban almıştı sana.
Evet.
İtfaiye sesiydi. <laughs> Aa, Ceylin, Ceylin saldırısı.
Evet. Aa, anne öyle.
Ceylin saldırısı.
Anne.
O ne? Aa, zıplayan tavşan mı? Zıplamadı. Bir daha yap bakalım. Ha, yatakta zıplamıyordur bakayım. Bozuldu mu? Hmm. Belki yerde oynanır. Bak. Sanki bu senin miydi bu ya?
Be, benim değildi. Ben de, ben de durmuyordu.
Evet, bu kimindi ya?
Ama Yasa'ya gitmiştik. Anneannesine gitmiştik.
He, onun mu?
Anneannem almıştı bunu bana.
Ay onu kenara ayıralım. Bu akşam Yaz gelecek ya, veririz ona, değil mi İdil? Bakalım hatırlayacak mı?
Anneannemin bu. Benim benim.
Senin mi? E, Yağız'ın dedin ya.
Evet. Anneannem bana aldı.
Öyle mi?
Evet.
Ha, ben de Yağız'ın sandım.
Yasay'dan.
Yağız'ın o zaman İdil.
Hayır. Yasay'dan. Yas'ın marketinden almış bana.
Ha, Yağız'ların oradaki marketten sana almış. Doğru mu?
Evet.
Heh, tamam.
Doğru. Şimdi.
Şimdi anlaşıldı. Bu da Elsa elbisenin eldiveniydi. Hatırladın mı İdil?
Evet.
Hatırlamış gibi değil.
Tümü yapacağım ben anne.
Yap canım.
Ya Ceylin bunu bırak.
Bu da çıkıyordu.
Bunu yiyor Ceylin de.
Bu da çıkıyordu değil mi?
Al Ceylin mısır ya. Al Ceylin.
Anne bu da çıkıyordu değil mi?
Heh. Evet hayatım, o da çıkıyordu. Çıkmıyor mu? Bakayım.
Çıkıyor.
Tamam. Aa, bir dakika, biz niye çıkartıyoruz onu ya? Geri takalım. Ütü yaparız onunla, oyun oynarız. Ay bu Legolarla ne kadar çok oynuyorduk değil mi İdil ya? Bunların bir de çatısı vardı. Dur bakayım. Aha. Bak şu. Şu mu? Tak bakayım buna.
Evet. Çok
Ay bunlarla sen küçükken çok oynardık İdil ya. Aa, ütüyü takamamışsın.
iyi.
Bakayım. Bu böyle miydi bakalım? Tabii ki böyleydi ama tak. Takmaya çalıştım ama olmadı. Neyse.
Ama üç tane arabam var.
Aferin, çıkardın yani. Ee, burada başka ayıracağımız bir şey var mı? Bunlarla oltalı oynardık, hatırlıyor musun İdil?
Evet oynuyordum hatta.
Olta gitti ama sanki, değil mi?
Bak
O ne?
o
<gasps> Bebek çizmesi. Bakayım. Ay senin çizmelerine benziyor. Hem de aynısı siyah. Değil mi? O ne?
eski oyuncaklarım bunlar.
Hı. Ya İdil ya, eskileri çöpe atalım mı? Mesela bak bu ne işe yarıyor?
Hayır. O çöp.
Çöp. Mesela bu çizmenin teki yok. Çöp.
Çöp değil anne.
Yani bence çöp. Pil. Abi pilin ne işi var oyuncakların içinde? Bu.
Anne bunun anne başka anne başka mı?
Bir dakika, bir dakika.
Lütfen bunlar benim oyuncağım.
Bir dakika. Bu ne abi? Bu ne canımın içi?
Oynayacağım oynayayım biraz.
Tamam, oyna bunlarla. Nasıl oynayacaksın onunla mesela?
Oyun oynayacağım.
Ya abi priz var. Prizin ne işi var? Bu oyuncak priz mi?
Evet.
Koy kenara. Ceylin. Ceylin de mısır yiyor aşkım. Aşkım mısır yiyor. Mısır mısır.
Bunlar oyuncak, bunlar oyuncak, bunlar oyuncak, bunlar oyuncak.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirseniz yazın. Hangisini atalım, hangisi kalsın. Eski oyuncakları toplamaya çalışıyoruz. Ama hiçbirini atamıyoruz. İdil izin vermiyor.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
İsim verme. Oyun oynuyor.
Hı, tamam oynayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi oyun oynayacağız.
Hı.
Bir tane.
<laughs>
<laughs>